Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber İngilizce'deki future tense yani gelecek zaman konusunu işleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce arkadaşlar sizinle çok kısa bir şey paylaşmak istiyorum. Bugün kanalımızı ilk aktif hale getirdiğimizin üzerinden tam bir ay geçti. Yani bir ay önce bugün ilk videomuzu yüklemiştik. Ve o günden bugün arkadaşlar sizden çok güzel tepkiler aldık. Çok güzel desteklerinizi aldık ve bugün itibariyle 400 aboneye geçtik. Bundan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı takip eden, abone olan bütün arkadaşlarım benim için ayrı ayrı çok çok kıymetli arkadaşlar. Sizler sadece benim için bir sayısal değer değilsiniz. Hepiniz ayrı ayrı benim için çok kıymetlisiniz. Bunu da videolarımızın altındaki yorumlar kısmına baktığınızda mutlaka yorum yapan bütün arkadaşlarımın yorumlarına cevap veriyorum. Sormak istedikleri bir şey olursa mutlaka sorularına da cevap vermeye çalışıyorum. Hemen dersimize başlayalım arkadaşlar. Bugün dediğim gibi sizinle beraber gelecek zaman konusunu yani future tense konusunu işleyeceğiz. Bu tense'i nerede kullanıyoruz? Hemen ondan bahsedelim. Gelecek zamanda yapacağımız eylemlerden bahsederken kullanıyoruz. Şimdi durum böyle olunca iki ihtimal söz konusu. Bir tanesi gelecekte yapılan bir eylem ya planlıdır arkadaşlar. Ya o eylemi planlamışsınızdır, yapacaksınızdır veya planlı değildir, sadece yapılacaktır. Yani hani bir ihtimal dahilindedir. Yapılıp yapılmayacağın kesin değildir. Bu iki durum bazen kafanızı karıştırabiliyor. Çünkü planlı faaliyetlerde be going to, planlı olmayan faaliyetlerde will kullanın diyorlar. Ben bugün detaylı olarak bu konuyu size anlatacağım. Diğeri de gelecekte meydana gelebilen, yani bizim ya da cümlenin bir öznesi tarafından gerçekleştirilmeyecek doğa olayları, meydana gelebilecek olaylardan bahsederken kullanıyoruz. Mesela yarın yağmur yağacak, işte ne bileyim önümüzdeki yıl İstanbul'da büyük bir deprem olacak, inşallah olmaz gibi mesela bu tür cümlelerde de gelecek zamanı kullanıyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Önce future tense'imizin cümle formülasyonundan başlayalım. İlk önce ben will konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ondan sonra be going to'ya geçeceğim. Şimdi cümle formülasyonumuza bakalım hemen. Subject'imiz vardı bir tane. Artı will geliyor. Bundan sonra arkadaşlar fiil geliyor. Fiil herhangi bir takı almıyor veya bir ikinci, üçüncü hali söz konusu değil. Yalın haliyle fiil geliyor ve en sonunda da gelecek zamanın zaman kalıbı var. Mesela next week, next day, next year, next month, in 2025 ya da işte next summer gibi gelecek zamanı ifade eden bir zaman kalıbı geliyor arkadaşlar. Formülümüz bu. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. Hemen olumlu cümle örnekleriyle başlayalım arkadaşlar. I will take an exam next week. Önümüzdeki hafta bir sınava gireceğim. Bakın take an exam, take exam sınav almak değil, sınava girmek. Önümüzdeki hafta bir sınava gireceğim. I will take an exam. Güzel. Burada neden be going to kullanılmıyor? Çünkü bu sınava girmek sizin elinizde olan bir şey değil. Yani ben planlamışım, 2 gün sonra, 3 gün sonra bu sınava gireceğim değil. Okulun bir programı var. Önümüzdeki hafta sınav var diyor da ve sen bu sınava gireceksin. O yüzden burada will kullanıyoruz arkadaşlar. Güzel. Mesela ya da it will rain tomorrow. Hava durumu tahmini değil mi? Burada sizin planladığınız bir şey var mı? Yok. Hava durumu tahmini. Sizin elinizde olan bir şey değil. Planlı bir faaliyet değil. O yüzden ne kullanıyoruz arkadaşlar gene? Will kullanıyoruz. It will rain tomorrow. Yarın yağmur yağacak. Yani yağmama ihtimali de var. Belki yağmaya da bilir. O yüzden will kullanıyoruz. Be going to değil. They will join a meeting next week. Önümüzdeki hafta bir toplantıya katılacaklar. They will join a meeting next week. Bakın arkadaşlar, burada özneler I, it, they. Yardımcı fiil olarak will kullanıyoruz hemen arkasından. Bakın fiillerin hep neyi var? Rain, join, take. Yalın halleri. Herhangi bir ek almıyor. Şimdi olumlu cümlelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunların olumsuz hallerine bakalım. Olumsuz halleri bütün tenslerde olduğu gibi gayet basit. Yardımcı fiilin arkasına sadece bir not eki geliyor. Burada yardımcı fiilimiz de will olduğu için arkasından da not eki geliyor. Ve will artık nasıl oluyor arkadaşlar? Won't şeklinde okunuyor. Bunu açık açık da söyleyebilirsiniz bazen. Will not da diyebilirsiniz. Ama will not derseniz daha önceki derslerden hatırlayan arkadaşlar bilirler. Burada bir vurgu yapmış olursunuz. Hafif bir vurgu yapmış olursunuz. O yüzden won't kullanımı, eğer vurgu yapmayacaksanız cümlede won't kullanımını tercih edin arkadaşlar. Mesela I won't call him. Onu aramayacağım. She won't come with us. O bizimle gelmeyecek. Bakın will yerine won't oluyor sadece. Gayet basit. Kafanızı karıştıracak hiçbir durum yok burada. Şimdi soru cümlelerine bakalım arkadaşlar. Soru cümlelerinde de ne oluyordu? Yardımcı fiille özne yer değiştiriyordu. Hemen bir örnek cümle yazalım. Will you pay the bill? Faturaları ödeyecek misin? Bakın. Will you pay the bill? Bu kadar. Will they come to us next week diyelim. Önümüzdeki hafta bize gelecekler mi? Will they come to us next week? Soru cümlelerini de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir de will'in kısaltma halleri var. Özne ile beraber yazılışında kısaltma halleri var. Çok kısaca ondan bahsedelim arkadaşlar. I ve we ile beraber will'i kısaltırken şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Okunuşu da şöyle. I'll değil, I'll değil, al. Direkt al. Bir şeyi al der gibi. Terminator filminden hatırlayın. Orada bir sahnede Terminator ne diyordu? I'll be back. Değil mi? Oradaki bu şekilde okunuyor. Al. Ya da we'yi okuduğumuzda will. Yani will'in sanki will de diyormuşuz gibi. Will. Şu ikisiyle beraber bu kısaltma bu şekilde çok sık kullanılıyor arkadaşlar. Fakat he, she, it, they, you diğerleriyle beraber will'in böyle kısaltması çok fazla kullanılan bir şey değil. Ha, yapılır mı? Yapılır ama çok fazla kısaltma bu şekilde kullanılmaz. Özellikle I ve we'de will bu şekilde kısaltılarak kullanılıyor. Güzel. Şimdi gelelim be going to konusuna arkadaşlar. Be going to. Buradaki be arkadaşlar future tense'te am, is, are. Üçünden bir tanesi gelecek buraya arkadaşlar. Tamam mı? Be going to. Bu sizin planlamış olduğunuz program dahilindeki faaliyetlerde. Mesela yarın günlük bir program yapmışsınız. Sabah şu saatte kalkacağım. Saat 10'da okula gideceğim. 10'da okuldan çıkacağım. Ondan sonra bir arkadaşımı ziyaret edeceğim. Bakın bunlar hep planlı faaliyetleriniz ve onlardan bahsederken be going to kullanmak daha mantıklı. Mesela I am going to go to school. Yarın okula gideceğim. Kaçta? At 8 o'clock. Buradaki go to ile arkadaşlar, bakın şu go to ile buradaki going to'yu lütfen birbiriyle karıştırmayın. Bu ana fiil olan go. Going to yardımcı fiil. Buradaki am ise be'nin yerini alan am. Demiştik ki hani be'nin yerine am is are gelecek. Burada am gelmiş. Going to yardımcı fiil. Go ana fiil. Güzel. Bu olumsuz hali nasıl oluyor arkadaşlar? Gene burada sadece not eki geliyor. I am not going to go to school. Gayet güzel arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Soru cümlesi yapacaksak bunu, bakın yardımcı fiil burada neydi arkadaşlar? Şu be yardımcı fiili. Bunu başa alacağız. Mesela şöyle. Are you going to go to school? Burada dikkat edin arkadaşlar. Normalde be going to'nun tamamı yardımcı fiildi, öyle değil mi? Biz soru cümlelerinde ne yapıyorduk? Yardımcı fiille özneyi yer değiştiriyorduk. Fakat be going to'nun soru cümlelerinde, kalıplarında arkadaşlar biz sadece be ile özneyi yer değiştiriyoruz. Bunu lütfen kullanımına çok dikkat edin. Mesela Is she going to nokta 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 nokta. Be going to'nun tamamını başa getirmiyoruz. Sadece be kısmını başa getiriyoruz ve soru cümlelerini bu şekilde yapıyoruz. Is she going to nokta nokta nokta. Güzel. Şimdi bu going to'nun özellikle konuşma dilinde bir kısaltılması var, kısaltması var ve bu çok önemli. Hemen ona bakalım. Kısım bizim için önemli çünkü. Be gonna. Yani be going to arkadaşlar konuşma dilinde be gonna olarak kullanılıyor. Mesela I am going to ask you something değil, I'm gonna ask you something. I'm gonna ask you something. Sana bir şey soracağım. I'm gonna give you something. She's gonna give you something. They are gonna do something. Onlar bir şeyler yapacaklar. Eğer bu gonna'yı bu şekilde duyarsanız arkadaşlar bilin ki bu be going to'nun kısaltılması. Bunun olumsuzlarında da gene not getiriyoruz. I'm not gonna ask you something ya da they are not gonna do that. Bunu yapmayacaklar. Soru yapmak istediğimizde de arkadaşlar yardımcı fiille be yardımcı fiiliyle özneleri yer değiştiriyor. Mesela are you gonna do that? Are you gonna do that? Bunu yapacak mısın? Ya da how you are gonna do that? How are you gonna do that? Bunu nasıl yapacaksın? How are they gonna do that? Gibi şey, bu şekilde soru cümlelerine çeviriyoruz arkadaşlar. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Mesela az önceki örnekte how are you gonna do that dedik, değil mi? Bunu nasıl yapacaksın? Şimdi bunun normalde arkadaşlar soru kalıbı bu şekilde. How are you gonna do that? Fakat konuşma dilinde bu cümle şöyle kullanılır arkadaşlar. How you are gonna do that? Yani are'ı you'dan sonra kullanırlar. How you are gonna do that? Peki burada soru olup olmadığını ben nasıl anlayacağım? Bir, how'dan anlayacağım. WH question bir soru kalıbı. İkincisi de ses tonundan. Mesela şöyle cümleler oluyor arkadaşlar bazen. Do you have a family? Bir ailen var mı sorusu mesela. Şöyle sorulabiliyor bazen. You have a family? Bakın normal düz cümle ama ses tonuyla soru yapılabiliyor. Konuşurken de bir native speaker'la buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Onun ses tonundan soru mu soruyor? Olumsuz, olumlu bir cümle mi kullanmaya çalışıyor? Onu anlamaya çalışın. Şimdi dersimizin son kısmına geçelim. Son kısmında da şunu anlatacağız arkadaşlar. İçerisinde fiil olmayan cümlelerden bahsetmiştik. O da gayet basit. Will'den sonra ana fiil yerine sadece be kullanıyorsunuz. Mesela it will be rainy tomorrow. Bakın rainy Yağışlı olmak. It will be rainy. Yarın hava yağışlı olacak. Bakın durumundan bahsediyoruz. Fiil olmadığı için be kullanıyoruz. Ya da I will be very happy next month. Önümüzdeki ay çok mutlu olacağım. Niye? Az önce demiştik kredi kartımın son işte kredimin son taksidini ödeyeceğim önümüzdeki ay. Ve o zaman çok mutlu olmuş olacağım. I will be very happy. Bakın burada mutlu olma durumu söz konusu. Fiil değil. O yüzden ne kullanıyoruz arkadaşlar? Be kullanıyoruz. Son bir örnek verelim. They will be with you. Onlar seninle olacaklar. They will be with you. Telaş etme. O gittiğin yerde onlar da seninle olacaklar. Sıkma canını. Yani moralini bozmaya gerek yok. Burada dediğim gibi arkadaşlar be'yi ne için kullanıyoruz? Ana fiilin yerine olmak anlamında olduğu için be kullanıyoruz. Tamam. Eğer bunu olumsuz olarak yapacaksak won't be, won't be, <clears throat> will they be? Olumsuz soru cümlesi yapacaksak mesela şöyle: Will it be rainy? Yağışlı mı olacak? Be değil, sadece yardımcı fiil will olduğu için arkadaşlar o özneyle beraber yer değiştiriyor. Be burada kalıyor. Will it be rainy? Ya da will you be happy? Mutlu olacak mısın? Will you be happy? Bakın soru cümlelerinde bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Future tense konusunu da bugün bitirdik arkadaşlar. Umarım çok çok iyi anlamışsınızdır. Kafanızda takılan soru işareti, herhangi anlamadığınız bir husus varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin, iletin bana. Ben mutlaka cevap veririm. Dediğim gibi kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İnşallah ikinci ayımızda sizinle video çekerken 1000 aboneye geçmiş olur ve bunun da mutluluğunu sizinle beraber paylaşmış oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.